Mevlana Mahallesi e, Meydanı Ulusal Fikir Yarışması için bir yarışmaya çıkmıştık. Mimarlarımız, ellinin üzerinde mimarımız ulusal düzeyde katıldı ve bugün sonuçlar kategorize edilmek üzere belli oldu. E, bu yarışmaya emek veren öncelikle Erciyes Üniversitemizin değerli hocası Kemal hocamıza yarışmadaki jüri başkanlığı için teşekkür ediyorum. İzmir'den, Ankara'dan, AGÜ'den diğer e, jüri üyelerimize de çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şehrimize ve Talas'ımıza güzel bir meydan kazandırma niyetiyle çıkmıştık. Ama çok daha güzel dostluklar kazandık. Güzel fikir sahipleriyle tanışmış olduk. Bu konuda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günlerde bir kolokyumla ödül törenimizi yapacağız. Beni de heyecanlandırıyor bu iş. Teşekkür ediyorum.
Talas, Kayseri'nin e, önemli tarih, kültür ve e, sosyolojik olarak e, son derece birikimi zengin olan e, tarihi bir kent parçasıdır. Dolayısıyla Talas'ın bütünü içerisinde yakın dönemde e, açılmış olan e, yeni yerleşim dokusundaki bu meydan ve parkın e, iç içe geçme hali ve bir odak olma potansiyeli doğrultusunda e, Talas Belediyesi'nin e, bu konuda e, göstermiş olduğu çaba ve e, bir kent parkının ölçeği ne olursa olsun bir yarışma yoluyla elde etme çabasını e, bir meslek adamı olarak, e, özellikle jüri e, üyesi ve bu jürinin başkanı olarak e, mesleğimize çok büyük bir katkı olduğunu düşünmekteyim. Bu anlamda e, umuyoruz ki e, Talas'ın atmış olduğu bu adımı diğer belediyelerimiz e, yakın ölçekte, yerel ve ülke ölçeğinde Önemli bir adım olarak değerlendirirler. Son derece farklı yarışmacı ve zengin bir fikir platformu içerisinde bu çalışmanın sonuçlarından ve ileriki aşamada parkın gerçekleşmesinden ötürü biz jüri üyesi olarak bu sonucu bekleyerek ve gerçekleşme sürecindeki katkılarımızın nihai bir mekana dönüşmesi bizleri ayrıca mutlu edecektir. Ben bu vesileyle Sayın Başkan ve ekibinin bu duyarlı yaklaşımını takdirle karşılıyorum.
Öncelikle Talas Belediyesi'nin böyle bir e, mekanı e, yarışmaya açmasını çok takdire şayan buluyoruz. Talas e, bulundurduğu e, kültürel e, coğrafyasıyla, e, tarihsel birikimiyle çok önemli bir merkez e, ve mevcut imar planlarıyla oluşturulmuş ve e, şu anda bir meydana kavuşamamış bir alanı yarışmayla bir meydana, parka dönüştürme e, fikrini çok başarılı bulduk. E, gelen ürünler üzerinde değerlendirdiğimiz zaman da niteliğin hayli yüksek olduğunu görüyoruz. E, bu noktada Talas Belediyesi'ne bir kez daha teşekkür ederiz.
Talas'ta ki yarışmaya davet edildiğime çok mutluyum. Çünkü müthiş bir süreç yaşadık. elli yedi katılım oldu. Üç gün yoğun bir tempoda çalıştık. Her projeyi her kelimesine kadar okuduk. Ee, içimize de sinen sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyorum. Umarım Talas için de böyle bir sonucu olur.
Bu ekip benim için büyük bir şans oldu. Aynı zamanda Talas Belediyesi'yle de çalışmış olmak benim için önemli. Çünkü çocukluk hayatımın da geçtiği bir, eee, ilçe olması dolayısıyla da benim için çok değerli bir yer ve bura için de bir şeyler üretmek benim için apayrı bir dünya. Eee, bu çıkan ürünler, yani proje olarak çıkan ürünlerden de çok memnun kaldık. Açıkçası en memnun kaldığım yer belki de peyzaj mimarı olduğum için ve burada bağ kültürüyle yaş- yaşamış ve, eee, büyümüş bir insan olarak buradaki bağ kültürünü, o dokuyu, o tarihsel bağlamı projelerde görmüş olmak beni mutlu etti.
Eee, bu yarışma bizim için aslında bir sürecin başlangıcı. Yani Kayseri'de e, yerel yönetimlere kazandırmaya çalıştığımız e, bir yarışma kültürü var. Onun ilk adımını biz Talas Belediyesi ile attık. Mimarlık ortamına e, nitelikli ürünler kazandırdığımızı düşünüyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.